1890'ların İstanbul'undayız. Balat kıyısında bir inşaat yükseliyor ama taş değil, ahşap değil, demirden. Viyana'da üretilip Tuna Nehri'nden taşınan 500 tonluk bir kilise. Peki neden? Bu yapının arkasında bir halkın özgürlük mücadelesi var. Bu videoda öğrendiğim, gördüğüm ve düşündüğüm her şeyi anlatacağım. 1800'lerin sonlarında Osmanlı hala çok uluslu bir imparatorluktu. O dönemde, yani 19. yüzyılda Osmanlı topraklarında yaşayan Hristiyan halklar dini olarak Rum Ortodoks Patrikhanesi'ne bağlılar. Bu patrikhane İstanbul'da bulunuyor ve o dönem oldukça güçlü. Bulgarlar da Ortodokstu ama dilleri farklıydı, kültürleri farklıydı. Yani aynı inanca sahip olsalar da kendilerini Rumlardan farklı görüyorlardı. Patrikhanede ibadet Yunanca yapılıyor ama Bulgarlar da kendi dillerinde dua etmek, vaaz vermek istiyorlar. Bu da zamanla kültürel bir baskıya dönüşüyor haliyle. Düşünsene, ibadete gidiyorsun ama orada ne seni temsil eden bir din adamı var ne de kendi dillerinde bir dua. İşte bu yüzden Bulgar halkı kendi kimliğini korumak için mücadele etmeye başlıyor. Bu mücadele öyle büyüyor ki zamanla Osmanlı yönetimi bile devreye giriyor. 1870'te Sultan Abdülaziz'in fermanıyla Bulgar Eksarhlığı kuruluyor. Yani Bulgarlar artık Rum Patrikhanesi'nden bağımsız kendi dini yapısına kavuşuyor. Demir Kilise de işte bu bağımsızlık mücadelesinin en güçlü sembollerinden oluyor. Bu kilise biz varız, biz farklıyız ve buradayız diyen bir halkın sesi haline geliyor. Aslında bu dini bir istekten çok siyasi bir bağımsızlığın simgesi. Yani Bulgarlar Rum Patrikhanesi'nden resmen ayrılıyor. Bu ayrılık hem dini hem siyasi olarak çok büyük bir olay ve Rum Patrikhanesi bu duruma karşı çıkıyor, hatta aforoz ediyor. Haliç kıyısında dikkat çekici mimarisiyle yükselen bu yapı, biz artık kendi kimliğimizle, kendi dilimizle buradayız diyen bir duruştu aslında. Bir rivayete göre Sultan Abdülaziz kilisenin yapılması için sadece 3 ay süre tanımış. Bulgar cemaati ise süreyi aşmamak için parçaları yurt dışında ürettirip İstanbul'da sadece monte etmiş. Ne kadar doğru olduğu tartışılır ama güçlü bir hikaye. Kilisenin adı Sveti Stefan Bulgar Ortodoks Kilisesi ama halk arasında kısaca Demir Kilise olarak biliniyor. Aslında isminin kökeni oldukça tarihi ve anlamlı. Sveti Bulgarca'da aziz demek, Aziz Stefan anlamına geliyor yani. Stefan ise İncil'de geçen ilk Hristiyan şehit olarak biliniyor. İmanından dolayı taşlanarak şehit olduğuna inanılıyor. Hristiyanlık tarihinde ilk şehit olarak büyük saygı gören biriymiş. İşte bu yüzden adını buradan almış. Peki neden taş ya da ahşap değil de demir tercih edilmiş olabilir? Demir yapı tercihinin birkaç nedeni var aslında. Balat gibi suya yakın, yumuşak bir zemine yapı inşa etmek istiyorsan bu seçim mimari açıdan çok mantıklı hale geliyor. Çünkü ağır taş yerine hafif ve modüler bir yapı gerekiyordu. Taş yapıların temele uyguladığı yük çok fazla. Özellikle Balat gibi Haliç kıyısında toprağın zamanla oturduğu, Nemli bir zemine taş yapı demek zamanla çatlaklar, eğilmeler, hatta çökmeler demek. Demirse daha hafif, parça parça monte edildiği için yükü dengeli dağıtıyor ve en önemlisi zemine baskıyı minimumda tutuyor. Kısacası demir taş kadar kırılgan değil. Depremde ya da zemindeki hafif oynamalarda taş bloklar çatlayabilir ama demir bir miktar esneyerek bu durumu tolere eder. Bu da böyle bir bölgede uzun ömürlü bir yapı için büyük bir avantaj. O zaman ahşap yapı yapsalardı diye düşünebilirsiniz. Yapamadılar değil, denediler. Zaten bu demir kilisenin yerinde önceden bir ahşap kilise var. İlk kilise aslında Bulgar asıllı Stefan Bogoridi Paşa'nın eviymiş. O dönemde başka bir yere kilise inşa etme imkanları olmadığından Stefan Bogoridi Paşa kendi arazisini kilise yapılması için bağışlamış. Bu ev kiliseye dönüştürülüp ibadetler burada yapılmaya başlanmış. Ama kilisede yakılan mumlar nedeniyle çıkan yangınlar sonucunda ahşap kilise iki kere yanmış. O yüzden cemaat bir daha aynı durumların yaşanmaması için metalden bir kilise inşa etmeye karar vermiş deniliyor. Ayrıca ahşap İstanbul gibi nemli, rutubetli ve bol yağışlı bir şehirde uzun vadede dayanıklı değil. Çünkü su çeker, kurtlanır, çürür ve ne yazık ki kolay yanar. Nitekim öyle de olmuş. Bu ilk ahşap kilise zamanla harap hale gelip kullanılamaz hale gelmiş. Halk arda arda tadilatlarla ayakta tutmaya çalışmış ama çözüm olmamış. Başka bir bilgiye göre de Bulgarlar Fener Rum Patrikhanesi'nden kopuşlarını simgeleyecek bu kiliseyi bir an önce inşa etmek istiyorlar. O dönemde taş veya klasik yöntemlerle bir yapı inşa etmek yıllar sürebilirdi. Ama prefabrik demir yapı montajla birkaç ayda tamamlanabilirdi. Bir diğer neden de dönemin teknik modası diyebiliriz. O dönemde Avrupa'da endüstri devriminin etkisiyle demir, cam ve çelik kullanımı artmış. Demir yapılar modernliğin ve teknik ilerlemenin sembolü haline gelmiş. Baktığın zaman ahşap yapı geleneksel olurdu ama İstanbul'daki bu demir kilise prefabrik metal yapı teknolojisinin Osmanlı'daki ilk örneklerinden biri oldu. Ve belki de en sembolik olanı, bu kilise sıradan bir halkın kendi kimliğini ortaya koyduğu özel bir yapı. Biz buradayız demenin en çarpıcı yollarından biri alışılmışın dışında bir mimariyle dikkat çekmekti. Başardılar, dikkat çektiler ve o dikkat hala sürüyor. Peki konumu üzerine konuşmak istiyorum biraz da. Haliç kıyısına inşa edilmiş olması mimari bir tercihin ötesinde stratejik, sembolik ve hatta lojistik olarak bilinçli bir karar. Yani şöyle açıklayayım. Kilise parçaları Avusturya Viyana'dan Tuna Nehri üzerinden Karadeniz'e, oradan Haliç'e gemiyle getirildi. Haliç o dönem İstanbul'un en büyük liman ve iskele noktalarından biri. Ağır demir parçaları kolayca indirip inşaat alanına taşımak için denize yakın olmak şarttı. Bunun dışında yerleşim gerçeği de göz önünde bulundurulmuş tabii ki.
Yani Bulgar cemaati zaten o bölgede yaşıyordu. Bu yüzden burası tercih edildi. Peki İstanbul'a getirilen bu dev demir yapı nasıl birleştirildi? Parçalar Balat kıyısına ulaştığında aslında işin en heyecanlı kısmı yeni başlıyordu. Yani montaj. Demir kilisenin tüm elemanları, yani kolonlar, duvar panelleri, kemerler, kule uçları önceden numaralandırılmış şekilde İstanbul'a getiriliyor. Yani hangi parçanın nereye takılacağı önceden belli. Montaj işlemi tıpkı dev bir yapboz gibi. Ama bu yapboz perçinlerle birleştiriliyor. Kaynak kullanılmadı çünkü o dönemde kaynak teknolojisi bu ölçekte yaygın değildi. Onun yerine perçinleme sistemi kullanıldı. Yani parçalar önce yerleştirildi, sonra içlerinden çelik çivilerle birbirine sıkıca tutturuldu. Perçini açıklayayım. Çok güzel ve basit bir şey aslında. Perçin iki ya da daha fazla metal parçayı birbirine sıkıca tutturmak için kullanılan bir çeşit metal çivi gibi düşünebilirsin ama biraz daha özel. Nasıl çalışıyor? Şöyle. Önce perçinin düz, yuvarlak başlı ucu birbirine bağlanacak deliklerden geçiriliyor. Sonra diğer ucunu örneğin bir çekiçle veya özel makinalarla ezip genişletiyorlar. Bu şekilde iki parça arasında sıkı sıkıya tutturulmuş oluyor. Yani vida gibi sökülüp takılmaz, tamamen kalıcı ve çok sağlam bir bağlantı sağlar. Eskiden özellikle uçaklarda, köprülerde ve tabii ki Sveti Stefan Kilisesi gibi demir yapılarda kullanılıyordu. Önce ana taşıyıcı çelik iskelet kuruluyor, yani kolonlar ve kemerler. Ardından cephe panelleri, kule ve kubbe parçaları ekleniyor. Yani aslında çok basitçe IKEA mantığı gibi düşünebilirsiniz. Her parçanın nereye geleceği önceden üretim aşamasında numaralandırılmış ve sonra yapboz gibi birleştirilmiş. Montaj süreci hem mühendislik açısından hem de zamana karşı yarış açısından gerçekten dikkat çekici. Çünkü bu kadar büyük ve bu kadar özel bir yapının bu kadar kısa süre içerisinde kurulabilmesi o dönem için gerçekten etkileyici. Üstelik bu işlemler Avusturya'dan gelen mühendisler ve Osmanlı'daki yerli ustaların çalışmasıyla birlikte yapılıyor. Yani hem dışarıdan bilgi geliyor hem yerel emekle birleşiyor. Sonuçta ortaya çıkan şey adeta çelikten örülmüş bir manifesto oldu. Demir yapı inşa etmek güzel de ya altı, temeli nasıl attılar? Şimdi şöyle düşün. 500 tonluk demir bir yapı yapıyorsun ve Balat gibi suya yakın, yumuşak bir zemine oturtman gerekiyor. Taş yapı olsa zaten zamanla çöker, eğilir. O yüzden önce zemin sağlamlaştırılıyor. Ardından kilisenin oturulacağı alan kazılıyor. Sonrasında oraya geniş bir betonarme platform, yani düz bir temel dökülüyor.
Bu temel ağırlığı zemine dengeli oturtmak için özel olarak tasarlanıyor tabii. Çünkü sadece duvarlar değil, kuleler, kubbe ve çan kulesi gibi noktalarda yük çok daha fazla. Demir Kilise İstanbul'a getirilmeden önce ne nereye oturacak sorusunun cevabı en ince ayrıntısına kadar planlanmış. Dış yapısı böyleydi. Şimdi biraz içeriye göz atalım. İçeride de demir bir dünya bizi bekliyor aslında. Kiliseye girdiğinizde ilk dikkat çeken şey içerisinin şaşırtıcı derecede zengin ve gösterişli oluşu. Duvarlar ve sütunlar aslında demir ama o kadar güzel boyanmış ve süslenmiş ki çoğu kişi ilk bakışta bunu fark etmiyor. Boyama tekniği sayesinde sanki taş ya da ahşap gibi görünüyor. Ama burada asıl dikkat çeken şey tam karşıda duran ikonostasis. Burası Ortodoks kiliselerinde altar yani ayin bölümüyle cemaat alanını ayıran dekoratif bir duvar gibi. Demir kilisedeki ikonostasis demir olmayan tek alan, ahşap malzemeden yapılmış ve altın yaldızlı işlemelerle kaplanmış. Üzerinde geleneksel Ortodoks ikonaları var. Yani İsa, Meryem, Azizler ve kutsal figürler. Bu ikonalar ibadet sırasında gözle izlenen, dua edilen kutsal imgeler. Yani dini açıdan da önemli, sadece süs değil. Tavanda bir merkezi kubbe var. Gün ışığı vitray pencerelerden içeri süzülüyor ve bu ikonaların üzerindeki yaldızlı yüzeylere çarpınca ortam daha da aydınlanıyor. İçeride ve dışarıda mimari dilde neobarok ve neogotik öğeler kullanılmış. Örneğin kemerli pencereler gotik, süslemeler ve kavisli hatlar barok etkiler taşıyor. Yani bu yapı için eklektik bir yapı diyebiliriz. Zemini bu kadar sorunlu bir bölgede 500 tonluk demir bir yapıyı ayakta tutmak kolay değil tabii. Nitekim yıllar içinde zemin o kadar zayıflıyor ki yapı hafifçe Haliç'e doğru kaymaya başlıyor. İşte tam o noktada devreye ciddi bir restorasyon süreci giriyor. Kilisenin temeli zamanla çamura oturuyor ve yapı hafifçe Haliç'e doğru kaymaya başlıyor. Bunun ardından 2006 yılında çevresine 330 tane betonarme kazık çakılıyor ve çimento enjeksiyonuyla zemin yeniden güçlendiriliyor. Böylece hem kilise güvenli hale geliyor hem de restorasyon süreci için sağlam bir zemin oluşturuluyor. Bunun dışında tabii ki zaman içinde hem Haliç'in nemli havası hem de demir yapıların doğası gereği oluşan korozyon yani paslanma yüzünden birçok parça zarar görmüş. Ayrıca zamanla bazı metal paneller gevşemiş, bazı yerlerde yapısal deformasyonlar başlamış. Bu yüzden 2011 yılında Türkiye ve Bulgaristan işbirliği ile büyük bir restorasyon süreci başlatılıyor. Restorasyonu yürütenler arasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Bulgar Eksarhlığı ve Bulgaristan Kültür Bakanlığı yer alıyordu.
Çalışmalar yaklaşık 7 yıl sürdü. Bu süreçte yapının panelleri tek tek numaralandırıldı. Paslanmış olanlar temizlendi, ana taşıyıcı sistem güçlendirildi. İç mekandaki boya ve yaldız işçiliği restore edildi. Vitraylar onarıldı, altar kısmındaki ikonostasis dikkatle korunarak temizlendi. Ve restorasyonun tamamlanmasının ardından 7 Ocak 2018'de Türkiye Cumhurbaşkanı ve Bulgaristan Başbakanı eşliğinde kilise tekrar ibadete açıldı. Yanlış müdahaleler var mı? Biraz da buna bakalım. Yapının dışındaki gri dolgu izleri göze çarpıyor. Evet, estetik olarak tartışmaya açık. Ama bu müdahaleler aslında kilisenin orijinal halini mümkün olduğunca koruyarak güçlendirme amacı taşıyor. Tamamen yeni paneller yerine eksik kısımların onarılması tercih edilmiş. Bu da yapının bütünlüğünü korumak açısından bilinçli bir karar. Restorasyonun temel bir ilkesi vardır. Bir yapıyı yaparken onu yeniden yapma ama çürütmene de izin yok. Demir kilise restorasyonunda tercih edilen yöntemler, örneğin dış cephede dolgu macunları, orijinal döküm panellerin birebir yenilenmesi yerine tamir edilmesi, minimum müdahale, maksimum koruma ilkesine dayalıydı. Estetik olarak mükemmel görünmemesi aslında yapının yeniden yapılmamış olmasından kaynaklı. Bu da restorasyonun etik olarak doğru bir duruş sergilediğini gösteriyor aslında. Yapıyı kurtar ama dokunduğunu da belli et. Abartma ama saklama da. Restorasyon aynı zamanda etik bir karar çünkü. Ne kadar düzeltmelisin, ne kadarını olduğu gibi bırakmalısın. Demir Kilise tamamen yeniden yapılmadı çünkü bu onun tarihi kimliğini silerdi. Dış yüzeyde gördüğümüz o gri dolgular belki çok şık durmuyor. İşçilik olarak da mükemmel yapıldığını söyleyemem ama bize şunu hatırlatıyor. Bu yapı zamanla eskidi ama yeniden doğmak için her şeyini kaybetmedi. Peki şimdi ne durumda? Hala ibadet ediliyor mu? Ziyarete açık mı? Demir Kilise restorasyondan sonra 2018'de yeniden açıldı. Bugün kilise ziyarete açık, giriş ücretsiz. Bulgar Ortodoks cemaati için de aktif bir ibadet mekanı. Özel günlerde ya da Bulgaristan'dan gelen heyetler için de özel günlerde törenler yapılıyor. Yani Demir Kilise hem bir ibadethane hem de bir kültürel miras alanı olarak işlev görüyor. Tabii her yapının ziyaret deneyimi mükemmel olacak diye bir şey yok. Demir Kilise özelinde beni rahatsız eden birkaç detayı da atlamak istemem. Kilise bugün ziyaretlere açık, evet. Haliç'in kıyısında sessiz ve zarif mimarisiyle sizi karşılıyor. Ama içeri adım attığınızda benim dikkatimi çeken bazı şeyler oldu. Giriş kısmı tamamen kiliseyle ilgili hediyelik eşyaların satıldığı bir standa ayrılmış. Ana kapının hemen önüne yerleştirilmiş olan bu stand neredeyse ilk karşılaştığınız şey oluyor. İçeriye adım atar atmaz ikonalar, magnetler, anahtarlıklarla karşılaşıyorsunuz. Bu da kilisenin maneviyatını biraz gölgede bırakıyor sanki. Bir ibadethaneden çok bir müze mağazasına giriyor gibi hissediyorsunuz. Ayrıca kilisede üst kata çıkmak yasak.
Hani şu dışarıdan baktığınızda büyük görünen yapı var ya, işte içeriye girdiğinizde sadece giriş kısmını gezebiliyorsunuz. Yani ziyaret alanı oldukça kısıtlı. Üst galeriler ya güvenlik gerekçesiyle ya da başka bir nedenle kapatılmış. Ama bir mimariyi yukarıdan görmek, o iç hacmi hissetmek çok başka bir şey ve burada o imkan yok. Bir de şu var, içeride fotoğraf ya da video çekmek kesinlikle yasak. Turistik bir yapı kamuya açık bir alan olmasına rağmen kamerayı çıkardığınız anda görevli hemen geliyor ve uyarıyor. Burası elbette bir ibadethane ama aynı zamanda kültürel bir miras. Ve böylesi değerli bir yapının belgelenmesi, anlatılması gerek. Ama bu yasaklar içerideki atmosferi kayda geçirmek isteyenler için büyük bir engel. Bu durum manevi bir alanı korumak adına alınmış olabilir ama bu kadar katı sınırlamalar bazen o ruhu paylaşmayı da engelleyebiliyor. Ve bundan sonrasını sizin yorumunuza bırakıyorum. Sveti Stefan Kilisesi sadece İstanbul için değil, aynı zamanda dünya mimarlık tarihi için de özel bir yapı. Çünkü bu tarzda inşa edilip günümüze kadar ulaşan tek demir kilise burada, Balat'ta. Haliç kıyısında neredeyse suya dokunacak kadar yakın duruyor. İşte bu yüzden ona bembeyaz bir yapı olmasıyla da birlikte yıllardır Haliç'in incisi deniyor. Bugün onu anlatmaya, biraz daha yakından bakmaya çalıştım. Benim gözümden böyleydi. Şimdi sıra sizde. Bu yapının sizde bıraktığı izler neler oldu? Bu yolculuk sizde de bir iz bıraktıysa eğer bir beğeni ya da abone olmanız beni gerçekten motive eder. Bir sonraki bölüme kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.